Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat ve bu sefer arkadaşlar Minecraft'ta Jujutsu Kaisen modunu tanıtmak istiyorum arkadaşlar bugün size. Evet. Bugün çok heyecanlıyım çünkü Jujutsu Kaisen modunu videosunu çekeceğim için yani. İnsan niye mutlu olmasın ki yani? Arkadaşlar kısacası modumdan bahsetmek gerekirse Jujutsu Kaisen'deki arkadaşlar birçok yapıdır. Sonucuma Scroll nereden çıktı ya? Birçok karakter arkadaşlar burada var. Birçok karakterin alanı biliyorsunuz ki animede yok fakat burada var. Etrafta birçok yapı da varmış ya, onu da merak ettim. Şöyle bir gidip bakalım. <laughs> Burada abidik gubidik bir yapı var. Karakterler arkadaşlar, çok fazla karakter var. Yani hepsi var. Mahoraga'dan tut şeye kadar var. Uraume var, Geto var, Gojo var. Yuji hepsi var. Maşallah maşallah. Bugün hepsini deneyeceğiz. Burada ne varmış ya? Allah Allah, burası neresi acaba? Neyse. <laughs> Çok girmeyelim, gonik demesinler. Birçok değişik yap... Ne oluyor lan? O burada <laughs> piramit var oğlum, bu piramit ne? Ne var bu piramidin içinde? Ha. Piramitte abidik gubidik şeyler var. Piramitte spawner falan var, bu ne? Spawner ne? Balçık spawner var. Magma. Şimdi. Oğlum o yapı ne lan öyle? Arkadaşlar bu mod paketi. Düz bir mod değil. İçinde birçok mod var diyeceğim de 100 küsür yakın arkadaşlar mod vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi yanlış bilgi de vermek istemem. Oğlum bu ne lan? <laughs> Burası. Oğlum burası nasıl iç içe girmiş la bunlar? Belli zaten. Köy sulu altında kalmış. Aslında oğlum bu nasıl mümkün olabiliyor lan? Neyse, sorgulamadan çıkalım biz burada. Şöyle düzgün bir yere geçelim de mod tanıtmaya başlayayım size. Birçok karakter olduğundan arkadaşlar bir kısa kısa bahsetmek istiyorum. Şimdi şuradan Curse Teknik gelelim bakalım. İlk başta random karakter veriyormuş. Oha. <laughs> Ito'nun annesi bile var burada. Yuki falan var. Birçok Zenin de var. Nayo Zenin. Bunun alanı vardı galiba. Yuki acaba alanı getirmişler. Neyse sıraya bakarız. O zaman Gojo'dan başlayalım o zaman. Mavi tekniğim açıldı. Tamam. Şunlar ne işe yarıyor? Şu Jujutsu kıyafetleri falan vermiş. Bir giyelim bakalım bunları. <laughs> Bana olmadı. <laughs> İşte kıyafetten dolayı neyse. Bunları çıkartalım. Benim kıyafetim daha güzel. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi. Bunlar ne? Atak power'ı falan var. Bu ne işe yarıyor lan?
Güçlü yumruk herhalde bu. Bir moblara bakalım. Moblarda lanetli. 3. sınıf. Özel sınıflar hangisi? 1. sınıf falan var lanetler. Özel sınıf var mı? Bu kim lan? He şey lan. Gojo'nun dövdüğü adam. Ne yapıyor lan? Bunu yumruk işlemiyor. Bir şey çağıralım. Marukan'ın son VS'de açacağım. Dagon var. Sonracıma kim başka var? Maito var mı lan? Miko varmış. Geto bile var yani. Maşallah. Sukuna var. Hangisi gerçek Sukuna lan? Ryomi, Sukuna, Spam, Sukuna, Ryomi, Sukuna. Bunların arasındaki farklar ne? Urame de var. Urame'yi de alalım. Bunlar ne? Dagon. He. Şimdi Urame'ye bakalım. 250. Bayağı güzel yapmışlar lan. Sukuna. He, bu bir parmak Sukuna galiba. Bu Megumi Sukuna. Bu Heian Sukuna mı? Aynen. Heian Sukuna. Lan buna birbiriyle savaşıyor. He. Lan Miguel'le savaşıyor. Onlar seni yer yer, dur dur yapma. Hayır. Dur dur, aralarına katılmamız lazım. Başka nelerim var? Aa, Infinity'm var. Mavi var. Mavi ne işe yarıyor? Mavi yanına çekiyor. Kırmızı ne işe yarıyor? Ohohoho. Sen şaka yapıyorsun. Dur dur dur. Oo. Oo. <laughs>
挙式紫。
Sen şaka yapıyorsun. Yardı geçti. Deli kaçtı. Deli kaçtı. Mağara deli açtı. Hadi canım. Biz bunu daha önceden oynamıştık da. Lan bu kadar güçlü olduğunu hatırlamıyorum la ben bunun. Allah Allah. Başka ne var ha? Infinite Void var. O zaman bir tane Pokona alayım yanıma bir saniye. Pokona, Pokona, Pokona. Urami'ye mi alsam Pokona'yı mı? Pokona'yı al ya. Gel bakayım buraya Pokona. Şimdi.
領域展開。無量空処。
Heh durdu. He? Hareket edemem lan? He? Hollow buna tek atacak mı bakalım şimdi.
挙式紫。
O kadar güçlü değil yani. Seri yumruklar. Kırmızı nasıl? Gojo neyse buna bayağı vuramadı ya. Ben öküz gibi vurur diye düşünüyorum ama. Peki şöyle yapsam. Bir dakika. Şimdi. Gojo'nun yanlış hatırlamıyorsam şeyler var ha. Maximum Six Eyes falan var. Dur bakalım. 3, 4. Bunları da al. Tamam. Şimdi. Altı göz ve sonsuzun maksimum aldık. Aa, bu ilahi kısıtlama. Bu Master Domain. Ver abi ver ver. <laughs> Ne varsa ver Master Domain. Bir şeyler alıyorum ama. Ha, ters saatli teknik aldım. Neye basınca çalışıyor acaba? Ters saatli teknik de var. Ha, X'e basınca çalışıyor. Bayağı veriyordur ha. Şimdi bakalım bu sefer ne kadar vuracak Hollow. Diyeceğim de. Bakalım. Hollow. Bokuna gel bakayım buraya güzel kardeşim. Şimdi Sukuna'yı şuraya bir çağıralım. Sana bir Hollow atalım bakalım.
挙式紫。
Bu seferki Hollow yok ediyor direkt. Bu seferki Hollow daha da derine açtı. Ve artık aydınlık görebiliyorum maksimum altı gözü açtığım için. Ters teknik daha birinci level mi? Daha bunu geliştirebiliyor muyuz? İkinci levelle yaptım. Herhalde maksimum 2 level var ters teknikte. Öyle bir şey varsa bayağı iyi. Ya Gojo iyi hoş da yani tam istediğim performans değil de şu sonsuzu bir deneyelim bakalım. Şöyle. Kaç şunu bir alalım. Hayatta kalma modunu aldım bakalım. Sukuna bana vursun. Şimdi. En çok denemek istediğim arkadaşlar diğer karakterlerden biri de hangisiydi o? Yuki. Yuki'nin acaba alanı var mı? Star Rage. Star Rage'imiz olduğuna göre bakalım neleri var. Bunları normal game modda deneyemiyoruz. Dur bakalım bir. Şimdi bu ne lan? Bakalım bir. Star Rage'imiz %100 oldu. Maksimum %100 yapabiliyorum Star Rage'i. Atak yaptığımızda bir şey olmuyor herhalde. Oo. Oo. Cennetin ters lanetli kılıcı mı neydi? Mızrağı mı neydi bu? Bu uçuyor muydu lan? Momo'nun bu. Aa bak bu uçuyor. Tamam. Bu güzel, bu kalsın bende. Nasıl ineceğiz ya?
Başka ne var? Tojin Fuga. Ba. Fuga bayağı güzel de bir hollow etmez şimdi. <laughs> Şimdi yalan olmasın. Ryoiki Tenkai. Neydi lan bunun ikinci ismi? Ryoiki Tenkai. Neydi lan bunun ismi? Infinite Void vardı. Hatsukuma Mizushiri bununki. Lan bu ne? Lan Hanami değil mi bu? Ya. Alan genişletme. Şeytani tapınak. Şu an ne oluyor? Hanami yok ettim direkt galiba. Çok ses var, çok ses var. Bir saniye, bir saniye. Bir deneyelim bakalım. Yüksek canlı bir şey lazım bize. Bir dakika. Help me. O yok mu? <laughs> Bir dakika dur. Mahoraga. Maraga'nın yumurtası yok mu ya? Allah Allah, nasıl yok ya Mahoraga'nın yumurtası? Maito vardır ya. Bir dakika, Sukuna. Direkt Sukuna'nın kendisini alalım bir. Heian Pokuna. Aa, bunlar tam benlik. Giy şunları. Tamam. Bakalım ne olacak bu. Oha. <laughs> Alan gitti. Nereye gidiyorsun lan? Bir alan açayım bir kere daha, bir deneyeyim bakayım ne olacak. Alan genişletme. Şeytani tapınak. Şimdi bakalım buna ne yapacak. O kadar da vurmuyor. Tersane teknoloji için herhalde sıkıntı olmuyor. Ben bu kadar yüksek hasar vuramadım Pokuna'ya. O da alan açtı. Ben peki bir dakika şey yapsam. Şu anda alanlarımız çakıştığı için çökerttin oyunu. Tek attı. <laughs> Oğlum öküz gibi vurdu bu. Sen nasıl bana böyle vurabilirsin <laughs> oğlum? Ben o Sukuna'yı yeneceğim oğlum. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Sen kaçacak. Deli karı oğlum. Şimdi bir de sen abinden combo yiyeceksin. <laughs> Bekle. Bekle. Bekle oğlum, sen bekle. Tamam. Şimdi. Zaten six size mix size her şey var. Giy abi şunları da. Dın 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 dın. Şimdi. Ne var ne yok al abi. Al abi, al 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 al.
Bas abisi, bas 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 bas. Dur, yanlış yumurta basmayalım bir dakika. Bas abi, bas bas bas. Ters tekniğin ikincisini al abi. Tamam abi, bas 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 bas. Bas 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 bas. Bitti herhalde. Maksimumu aldık. Six size almış olmam lazım. Six size alırsan zaten gerisi basit. Bakayım bir. Six size verdi galiba. Bakayım bir. Maksimum aynen. Six size şurada. Aşağıda. Şimdi her şey var. Alo. <laughs> Her şey var artık. Şimdi Infinity aktif ederim. Korktum lan değil canım yani şimdi korkuyla alakası yok bu durumun. Şimdi şunu bir spamla. Neyse. Bir videonun daha <laughs> sonra geldik. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Ya bu modda bayağı bir, dediğim gibi arkadaşlar, bayağı bir karakter var. Karakterlerin olmayan alanları bile var. Yuki'nin normalde alanı animede yok fakat burada var. Anlamadığım bir şekilde. Neyse. Bir videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.